Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kar mı zarar mı serimizin 26. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 1000 adet parıltılı istiridye açacağız arkadaşlar. Vallahi ilk defa açacağım. Toplasan ard arda 200 tane bile açmamışımdır. İlk defa bu kadar parıltılı istiridye açacağım. Bakalım ne kadar verecek, ben de merak ediyorum açıkçası. Videoya geçmeden önce abone değilseniz kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Aynı zamanda katıl butonuna da basarak bana destek verebilirsiniz. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar çarşıya geldim. Bir parıltılı incilerin piyasalarına bakalım. Parıltılı istiridye. 211 won, yani yüzlüsü 5,5 won yapar. Bunların piyasası düşmüş. 200'lüsü 18 won yapıyordu bu arada. Baktığın zaman 18 won'dan 11 won'a düşmüş arkadaşlar. %40 civarı bir düşüş var. Parıltılı beyaz inciye bakalım. Parıltılı beyaz inci de 5 won'a kadar düşmüş. O da 7 won'da arkadaşlar. Yani bu da %28 düşmüş. Aslında çok mantıklı lan şu an açmak. Çünkü bak beyaz incinin fiyatı %28 düşmüş ama istiridyenin fiyatı %40 düşmüş. Aynı oranda düşmemiş. Yani istiridyeyi daha ucuzdan alıp inciyi daha pahalıdan satabiliriz birkaç gün önceki piyasaya göre. O zaman abi şöyle 1000 tane alalım biz. Kaç won yapıyordu? 55 won mu yapıyor? Aynen 55 won yapıyor arkadaşlar. Vallahi 10 tane çıkartırsak 50 won gayet kafi bence. 1000 taneden de herhalde 10 tane çıkartırız eşek değilsek. Şunları bir alalım. İstiridyeleri aldım. Özel istiridye açma mekanımıza geldik. Kusursuz sandık videolarını izleyen varsa parıltılı istiridyeleri burada açmıştık. Şöyle her birini yüzlü yüzlü ayırdım. Yine 10 tur yaparız. Bu video zaten kısa olacak. Çünkü yani istiridye açmanın bir esprisi yok. Tıklayacağız. 3 tane malzeme atıyor zaten içinden. Beyaz, mavi, kırmızı inci atıyor. Başka bir halt attığı yok. O yüzden bu video çok uzun olmaz arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Yorumlarda 1000 tane istiridye aç diyenler oldu. Ben de o arkadaşları kırmak istemedim. O yüzden açıyorum. Yoksa dediğim gibi bu istiridyeleri açmak çok vaktimizi almayacak. Kısa bir video olacak ama izleyicimizi kırmayalım. Şimdi açmaya başlayalım abi. Bilgi panelini de açalım. Vallahi bak 11 tane çıkarsa verdiğimiz parayı alıyoruz. İnşallah daha fazla çıkar. En azından kötü atacaksa bile 11 tane atarsa 50-50 oluruz. Ama ben içimden bir ses 15 tane alacağımızı söylüyor. Hey sen. Evet sana diyorum. Abone olmaya ne dersin? Haydi bismillah diyelim, başlayalım şöyle. Taş parçasıyla başladık. Parıltılı mavi inci verdi. Ulan beyaz versene be. Aha bir tane beyaz, ardına bir de kırmızı aldık. Güzel, bir tane aldık. Oğlum şimdi 10 tur yapacağız değil mi? Her birinden bir tane alsak yine okey de. İnşallah bol bol atar. Şunu aşağı mı alalım? Daha rahat görün diye. Aynen aşağıda dursun. Şunlar da kenarda dursun. Bakalım ikinci beyaz inciyi alacak mıyız? Açmaya devam ediyoruz. Bol bol taş parçası veriyor ikinci beyaz inci. Güzel. Çok iyi, parlamasını alalım. Bir tane de kan kırmızı verdi. Her yüzlüden bir 3 tane verdiğini düşünsene. Güzel abi, 2 tane aldık, kafi. Her birinden 2 atsa her türlü okeyim. 20 tane yapıyor arkadaşlar. 100 won demek yani. Her türlü okey oluruz bu arada.
Geldik ikinci tura. İki tane beyaz incimiz var. Bakalım bu yüzlüden kaç alacağız? Böyle açmaya başlayalım. Mavi verdi. Oğlum beyaz vermen lazım ya. En az bir tane vermesi gerekiyor bu arada her yüzlüde. Yoksa batarız. Bir mavi daha verdi. Kırmızı verdi ama bu sefer kötü gidiyor. Hiç vermiyor. Vallahi hiç bu tur hiç alamadık. Kötü oldu bak. Bu turda bir tane alsaydık yine fena değildi. Sağlık olsun. Geldik 3. tura. Açmaya başlayalım hemen çok vakit kaybetmeden. Ama almamız lazım. Bak kan kırmızı inci attı. Beyaz atman lazım dostum. Beyaz beyaz. Bize beyaz lazım. Vallahi ayvayı yedik, hiç atmıyor arkadaşlar. Biz o iki tane iyi almışız o turda vallahi hiç atmıyor. Bir tane mavi geldi. Bu turda da hiç beyaz inci alamadık bu arada. Kötü oldu. Arkadaşlar geldik 4. tura. Bu turda en az 2 tane almalıyız ki zarar kapansın. Çünkü yani her tur bir tane vermesi gerekiyordu. İlk tur 2 tane verdi. Diğer ikisinde boş geçtik. O yüzden olmadı. İnşallah bu tur alırız diyelim. Mavi verdi yine. Ulan beyaz versene ya. Bak bir de kan kırmızı verdi. Bir daha kan kırmızı verdi. Bir daha kan kırmızı verdi. Oğlum beyaz atabilirdi şunları ya. Heh, bir tane beyaz aldık. Çok güzel. Bir tane daha lazım bize. Sadece bir tane daha. İmkansız değil. Haydi oğlum. Son 4, son 3, 2, 1 vermedi. Kötü oldu işte bak. Bir tane daha almamız gerekiyordu. Sağlık olsun. Geldik 5. tura. Bu arada az önce C attığımı söylemeyi unutmuşum. C2'ye geçtim arkadaşlar. Bir tane aldık. Bu turda hiç alamazsak yine bir C'ye atarız. Başlayalım. Kan kırmızı inciyle başladık. Beyazla başlatmazsın zaten köpek. Görünürde bir şey yok. Mavi de vermiyor. Kırmızı da vermiyor. Hiçbirini vermiyor. Bir tane beyaz aldık. Çok iyi. Bir tane daha alan. Bir tane daha alan. Eşitleriz ya. 5.'yi de verirse. Haydi oğlum. Son 10 sandık mavi geldi. Bir tane de beyaz versen. Vallahi yapacak bir şey yok. Vermedi. 4 tane ile devam ediyoruz. Kötü gidiyor şu anda. Ya ben 15 tane dedim ama yani onu görürsek şükredelim bence. Çok kötü vermeye başladı. 6. turdayız. Dediğim gibi beyaz inci atmadığı herhangi bir senaryoda direkt C'ye değiştiririm. Of of of, gördünüz mü? İlk ikinciden mi ne? İkinciden beyaz inci geldi. Hatta ilk istiridyeden beyaz almışız. Taş parçası sonra da mavi gelmiş. Çok güzel oldu. Hala 97 tane istiridyemiz var. Verebilir bak. Bir tane daha beyaz inci lazım bu turda. Oğlum ver lan şöyle bol bol. Elini korkak alıştırma ya. Haydi oğlum. Son 50. Bir tane mavi patladı. Vallahi beyaz patlasa çok güzel olur diyecektim. 6.'yı da verdi. Harika oldu. Şu an 50-50'yiz. Bir tane daha verirse kâra geçmeye başlarız. Haydi lan. Neden olmasın diyelim. Şu son 5'i yavaş açalım. 3, 2, 1. Sonuncu. Ah be. İlkinden verdi. Sonuncudan da verse süper olmaz mıydı? Geldik 7. tura. C2 fena değil bu arada. Hiç boş geçmedik. Bir kere de 2 aldık. Güzel oldu. 7. turda bakalım alabilecek miyiz? Kan kırmızıyla başladı. Az önceki gibi olsa. Bir de mavi verdi. Güzel. Ama beyaz lazım. Bir kan kırmızı daha. Oğlum beyaz ver lan. Haydi oğlum beyaz parla. Haydi oğlum. Son 30. Mavi verdi yine. Oğlum beyaz vereceksin lan. Bir tane vermen lazım ama. Sonlara geldik. Bak şu son istiridyeden kan kırmızı vereceğine beyaz verse süper olacaktı. O yüzden şimdi C atacağız. İstiridye alamadığımız senaryoda C atarız dedik.
Arkadaşlar geldik C3'e. Burada açmayı deneyeceğiz. Son 3 turumuz kaldı. 8. turdayız. Haydi bismillah diyerek başlayalım. Maviyle başladı lan bu sefer de. İstiridye'den de nasıl çıkartabiliyorsak. Kan kırmızı geldi ama beyaz vermen lazım. Bir de mavi geldi. Haydi oğlum beyaz parla, mavi verip duruyor ya. 14 tane mavi olmuş. Ayıp lan. Bir kan kırmızı daha. Bir mavi daha. Vallahi bu turu da boş geçtik. Hala 6 istiridyemiz var. Zarar oğlu zarara doğru gidiyoruz. Ama bu tur C'ye atmayacağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla maviyle kırmızı verdi. Yani ince atma oranı bu C'de fazla gibi. Beyaz gelebilir 2-3 tane, belli olmaz. Geldik 9. tura. Haydi oğlum. Haydi üzme bizi. 2-3 tane ver. Bir tane aldık güzel. Beyaz inci aldık. Mavi de almışız bu arada. Arda arda vermiş. Bir mavi daha verdi. Bir tane de kırmızı. Arda arda 2 kan kırmızı verdi. Ulan şunu beyaz versen ne vardı be. Bir mavi daha verdi. Oğlum deli gibi ince atıyor lan. Bir beyaz atmıyor ya. Bak bir de kan kırmızı parladı, görüyor musun? Deli gibi atıyor ama beyaz atmıyor. Bir tane daha mavi. Bir kan kırmızı daha. Oğlum beyaz ver lan. Son sandıkları da açtık. Maalesef her şeyden sınırsız atıyor. Beyaz hariç. Ve geldik son tura arkadaşlar. Valla bu turda hiç yoktansa bir 3 tane almazsak, 4 tane aldığımız zaman zarar yok bu arada. Ama 4'ü bırakın 2 tane okeyim. 9 tane yapar. 45 won'dan okuturuz. 10 won zararı okeyim yani. Ha 2 de zor gibi duruyor. Bir tane bile zor veriyor. Başladık şöyle maviyle başladık. Çok mavi atıyor ya. Beyaz atsa o kadar harika olur da. Bir tane beyaz aldık, güzel. Şu beyazı bir üste alalım. Belki bir uğur getirir. Bir tane, iki tane daha istiyoruz. Of of of. Vallahi uğur getirdi. Beyazı aldık. İki tane aldık. Ulan yok mudur lan iki tane daha vermen? Yok mudur be iki tane daha vermen? Haydi oğlum en azından bir tane görelim. 10 tane olsun şu. Son 10 sandık. Görüyor musun? Bak arda arda maviyle kan kırmızı. Şunu beyaz vermez. Son 8 istiridye vereceksin mi? Son 2 1 vermedi maalesef. Buna şükür ya, 9 tane aldık. 45 won yapıyor en kötü. Hiç yoktansa 20-30 won da zarar edebilirdik. Arkadaşlar geldik hesap kitap yapmaya. Zaten çok da zor olmasa gerek. 3 tane eşya var sonuçta. Pazara gidip tek tek diğerlerine de baktım. Bu arada arkadaşlar beyaz inci 1-2 tane varmış 5 won'dan. Onları almışlar. 5.18'lere kadar çıkmış. Ben 5.15'ten hesapladım. O da düz hesap olsun diye 46 won dedim. Daha fazla yapıyor biraz ama düz 46 won dedik. Mavilerin tanesi 3M 66M yapıyor. Kan kırmızıların tanesi 3M 54M yapıyor. O ikisine de 1 won diyelim arkadaşlar. Totalde 55 won harcadık. 47 won kazanmışız. Yani 8 won zarar arkadaşlar. Sağlık olsun. Vallahi açıkçası 15 tane bekliyordum ama ya çok şanssızlık ya da normali bu. Çünkü hani dediğim gibi sandıklar biraz daha düşmüş, fiyatlarına baktığın zaman en kötü 13-14 tane çıkacağından çok emindim ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Yapacak bir şey yok. Evet, geldik bir bölümün daha sonuna. Kar edeceğime çok emindim. Niye bilmiyorum ama gerçekten kar edeceğime inandım ama maalesef olmadı. Sağlık olsun, hiç önemli değil. Biz istiridyemizi açtık, keyfimizi aldık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Beni bu dakikaya kadar izleyen kim varsa hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.